Selam, ben Ayça. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi son sınıf öğrencisiydim. Yaklaşık birkaç gün öncesinde mezun oldum. Son senemde 3 ay kadar bir yurt dışı staj deneyimi yaşadım. Başta kendi fakültemdeki insanlar olmak üzere başka tıp fakültesindeki birkaç insan da bana ulaşıp bu süreci nasıl yaşadığımı sorunca ben de dedim ki ufak böyle bilgilendirme videosu çekersem güzel olur. Tabii benim sürecim daha çok Gazi Tıp Fakültesini ve Almanya'yı kapsıyor. Fakat yine fakültemizde son sınıf öğrencisi olan başka bir arkadaşım İtalya'ya da gidip stajlarını o da saydırdı. Onun süreci nasıldı ve nasıl gitti diye merak ediyorsanız onu da açıklamalar altına ismini bırakacağım. Tabii ki iznini aldım. <laughs> Soru sorabilirsiniz onu da istediğiniz gibi. Seve seve cevaplar. Evet, benim sürecime gelecek olursak. Ben bu sürece ne zaman başladım? Oradan başlamak istiyorum. Ben bu sürece aslında bir tık geç karar verdim. Daha öncesinde bir yaz stajı yapmıştım bir ay Bremen'de. Bu tamamen oradaki hastaneye mail atıp oradan kabul almam üzeriydi. Ama bunun okulla bir alakası yoktu. Çünkü yaz stajı olduğu için okulla ilgili bir bağım da olmadığı için bir şey saydırmama gerek yoktu. Sonrasında ben Eylül-Ekim ayı gibi yine dedim ki acaba son senemde de yapabilir miyim ben bu stajı ve saydırabilir miyim diye. Bir üst sınıflarımdan zaten duyuyordum aslında yapanları. İşte saydıranlar hangi dersleri saydırabiliyor, neleri ne kadar saydırabiliyor falan diye. Yine biraz bilgi toplamıştım açıkçası. Bu sürece ilk önce Almanya'ya mail atarak başladım. Almanya'daki hastanelere onların zaten PJ dedikleri Praktisches Jahr öğrencileri için bir şeyleri oluyor, başvurma başlıkları oluyor. Kendi hastane sitelerinde. Direkt buraya da başvurulabiliyor. Bunlar için ayrı bir sekreter açmış oluyorlar. Yine dediğim yazacağım zaten videoda. PJ'ler için ayrı bir sekreter oluşturmuş oluyorlar. Ona mail atılabiliyor. Bu şekilde birçok hastaneye başvurdum. Benim başta öncelikle istediğim şehir Hamburg'tu. Özellikle Hamburg'daki hastaneleri bulup onların sekreterlerine tek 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 mail attım. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Almanya için çok fazla mail atmanız gerekebilir. Yani bu iş bazen sadece 5-10 mail attım bana dönüş olmadı gibi değil. Abartısız arkadaşlar. Ben belki de 50 ile 100 arası, çünkü bir süreden sonra artık sayısını kaybettim. 100'e yakın olabilir. Mail attım ve birçoğu red geldi. Bunun sebeplerinden bir tanesi, ben giderken dilim B1'di. Ve zaten artık çok fazla da başvuru olduğu için sanırım en az B1 olmak koşuluyla genelde istedikleri B2 dil seviyesi. Maalesef. Ha, dilsiz alan, yani dilsiz alan <laughs> derken Dil belgesi gerektirmeden alan yerler var mıdır? Vardır. Ama benim konuştuğum daha çok böyle büyük şehirler. İşte Hamburg olsun, Bremen olsun, Berlin gibi olsun. Güney taraflarını çok bilmiyorum. Çünkü ben daha öncesinde Bremen'e gittim ve bu sefer de Hamburg'a gitmiştim. Artık böyle bir dil koşulları var. O yüzden diyorum zaten eğer Almanya'yı düşünmüyorsanız ve Almanca bilgi birikiminiz yoksa son senenizde Almanya'da staj yapmak bir tık zor olabilir. Ama siz derseniz ki yok ben biraz öğreneyim, bakayım belki oradaki yaşam koşulları hoşuma gider, orada çalışmak isterim ileride. Birkaç ayda B1 seviyesine gelmek imkansız mı? Değil. Zor mu? Evet. Ama yapılabilir gayet de. Bu bulduğum dediğim sekreterlere mailleri attım. Bu mail ne içeriyordu? Benim CV'm. CV'mde Lebenslauf dedikleri aynı bir CV formatında. Üniversitede neler yaptım, işte hobilerim neler gibi kendimden bahseden özelliklerin içerdiği bir CV hazırladım. Aldığım kurslar varsa o kurslar, okulda katıldığım etkinlikler, projeler varsa onları yazdığım bir CV. Onun dışında bir motivasyon mektubu Almanca. Yani çok öyle şey bir şey olmasına gerek yok açıkçası. Taslak ya da hazır olan taslaklar üzerine Almanca güzel, gramatik bir şekilde doğru hazırlanması yeterli. Üçüncü olarak dil sertifikam tabii ki. Bunların hepsini koyup kısa ve öz hangi stajlarda, hangi tarihler arasında staj yapmak istediğimi yazan, içeren bir mail. Bu genel kabaca bir taslak. Bu süreci geçirip yaşamak isteyen insanlar bana ayrıca ulaşırlarsa ben onlara hazırladığım taslak maili de atarım. Neyi nasıl hazırlaması gerektiği üzerine daha detaylı konuşuruz. Bu hazırlandı. Bunlar atıldı. Ben zaten onay gelmeden önce Gazi'deki süreci başlatmadım. Bir de yanda Erasmus dil sınavı var. Açıkçası Erasmus dil sınavının yararı sadece hibe. Çünkü oradan sadece hibe geliyor. Başka her şey size bakıyor. Hibe alamazsanız orada maaş alabilir misiniz? Ondan da bahsedeceğim. Diyelim ki bu sürece başlamak istiyorsunuz. Diliniz de var. Erasmus hibeniz yok ve çok fazla para harcamak istemiyorsunuz. O zaman benim en azından çevremde bildiğim Bremen B2 seviyesine kadar, yani B2 seviyesindeyseniz ve dediğim o mail taslağıyla güzel bir şey onlara atarsanız B2 sertifikanızla birlikte. Arkadaşımdan bildiğim kadarıyla aylık 500-600 euro arası size ödeme yapıyorlar. Yani maaş alarak orada para kazanarak gitmek mümkün mü? Evet. En son benimle olan en son şeyde Bremen Klinikum Nord'da en son para veriliyordu. Böyle olan küçük yerler daha duydum ama ben dediğim gibi Bremen ve Hamburg'u daha çok biliyorum. Bu arada Stajları kabul derken hangi stajlara başvursak Gazi için iyi, ondan bahsetmem gerekiyor araya. Gazi için şöyle pediatri ve dahiliyeyi saymakta sıkıntı çıkarıyorlar. Yani bulaşırsanız da bir ayına kadar, en son yine bir ayına kadar sayıyorlardı. Aklınızda olsun. Hepsini saymıyorlar. Ben hepsini saymaları için genelde hep seçmelilere başvurdum. Seçmeli stajlarına başvurdum. Benim orada aldıklarım nöroloji, beyin cerrahisi ve kardiyolojiydi. Ama şöyle benim yine de bir ay uzadı. Çünkü kardiyoloji normalde okulumuzda 2 haftaydı. Ben orada 4 hafta aldım. 2 hafta dahiliye saha ve 2 hafta pediatri saha stajlarım uzadı. Bu uzamaları kesinlikle konuşup göz önünde bulundurup gerekirse risk almanız gerekiyor. Tamamen hiç uzatmadan yapmanız mümkün mü? Evet, mümkün. Çok önceden eğer ayarlarsanız, bir de staj gruplarımız açıklanıyor ya. O staj gruplarında değişiklik yaparak saydırabileceğin şekilde, yani staj grubun komple aynı kalarak saydırman biraz zor gideceğin tarihlerde açıkçası. O yüzden staj gruplarında sürekli bir değişme yaparak evet saydırman mümkün. Neleri almanızı öneririm? Genel cerrahi almanızı önerebilirim Gazi için. Çünkü genel cerrahi hem iş yükü büyük hem de sayıyor. Kardiyolojiyi alabilirsiniz isterseniz. Almanya'daki kardiyoloji gayet hoşuma gitmişti. Dediğim gibi seçmeli stajları orada alabilirsiniz eğer saydırması açısından sıkıntı olmasın istiyorsanız. Ve pediatri ve dahiliyeyi bir ayı aşmamak kaydıyla alabilirsiniz. Çünkü onda dediğim gibi saydırması biraz sıkıntı oluyor. Geldik, kabulümüzü aldık. Hangi stajlardan şey yapmamız gerektiğini de bahsettik. Şimdi okuldaki sürece gelecek olursak. Okuldaki süreç için kabul belgenle birlikte. Bu arada kabul belgenin Almanca olmasına sıkıntı çıkarıyorlar. <laughs> Ama tabii ki oradakiler sana ilk başta Almanca bir kabul belgesi atıyorlar. O kabul belgesini onlardan İngilizcesini de istersen çok iyi olur. İngilizcesini çıkarttırıp kabul belgenle birlikte bir dilekçe sunuyorsun. Bu dilekçede hangi tarihler arasında hangi stajları hangi şehirde hangi hastanede alacağın ve bunların buradaki Gazi'deki hangi stajların yerine sayılacağını basit ve anlaşılabilir bir dille anlatan bir dilekçe vermen gerekiyor. Sonra bu dilekçe yönetim kurulundan, dediğim gibi bu Erasmus yönetim kurulundan geçiyor. Bir sıkıntı olursa zaten beni aradıkları gibi size telefonla arayıp ulaşıyorlar. Sıkıntısız geçerse bu süreç, aslında zaten süreç biraz bu kadar gibi. Hani aradaki o gittiğimiz yazı işleri müdürlüğü falan filan o cart curt şeylerden bahsetmiyorum. Çünkü zaten onu öğrenci işleriyle bir kere temasa geçtikten sonra öğrenci işleri yönlendiriyor. Sonrasında bu süreç bu şekilde devam ediyor. Dikkat etmeniz gereken şeylerden, önemli olanlardan bir tanesi. Gitmeden önce sizin orada gideceğinize dair tam gitmeden önce bir dilekçe vermeniz gerekiyor ve gelir gelmez stajlarınızın devamı ve sizin sigortanızı yapması, maaşınızı tekrar alabilmeniz için sizin tekrar gelir gelmez bir dilekçe vermeniz gerekiyor. Bu aşamalar önemli. Atlatılmaması gerekiyor.
Onun dışında aslında süreç zor bir süreç değil. Fakat çok fazla yapılmadığı için ve dediğim gibi Almanya'nın bu dil koşulu olduğu için bir tık zor gibi gözüküyor. Daha fazla sorunuz varsa mutlaka Instagram hesabımı da bırakıyor olacağım alta. Sorabilirsiniz istediğiniz gibi, her zaman cevaplamaya çalışırım. DM'lerden görmesem bile bir gönderiye herhangi bir şeyin altına yorum atarsanız size DM atmıştım diye yine geri dönüş yaparım. Bence kesinlikle tıp fakültesindeki bir insanın da o yurt dışı deneyimini tatması gerekiyor. Bana çok fazla şey kattı o 3 ay orada yaptığım stajlar. Bence kesinlikle yapılması gerekiyor. Benim diyeceklerim şu anlık bu kadar. Başka bir sorunuz olursa mutlaka sorularınızı bekliyorum. Görüşürüz.